Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte kurutma makinesinde acaba halı kurutabilir miyiz sorularımıza cevap bulacağız. Ben birçok kez denedim. Ee, yıllardır kullandığım halılardan biriydi arkadaşlar. Ee, jel taban olanlardan. Ortalama beş yıldır falan kullanıyorum. Hani ilk denememi eski halılarla yapmak istemiştim. Acaba sıkıntı olursa hani sorun yaşamayayım, atar kurtulurum diye düşündüm. Ama öyle olmadı. Gayet güzel bir şekilde kurutma yaptı. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. Öncelikle yıkamasını yaptım. Yıkamasıyla ilgili de kısa bir video çektim. Hepinizin makinesinde tabii ki de yıkama işlemini farklı yapıyorsunuzdur. Ama oldukça hani kuru çıkacak şekilde yaparsanız sıktırma işleminizi daha güzel bir kurutma, daha güzel kurumuş bir şekilde halınızı alırsınız kurutma makinesinden. Özellikle birçoğumuzun evinde balkon yok ve halı kurutmak gerçekten bir işkence oluyor. Evet arkadaşlar, makinede yıkanabilir olan halımızı çamaşır makinemize yerleştiriyoruz. Ee, çok uzun programa atmıyorum arkadaşlar ben. Şöyle benim makinemde şöyle dokuz dakikalık bir ayarım var. Onu da bir çeviriyorum. Tozundan, kirinden arınıyor. dokuz dakikada yıkayacağım. Daha sonrasında kurutma makinesinde nasıl kurutma işlemi yapıyorum onu göstereceğim sizlere. Evet, makinemizin yıkama işlemi bitti arkadaşlar. Büyük parça olduğu için bazen çok iyi sıkamayabiliyor makineler. Ee, benim yıkadığım halım seksene üç buçuktu arkadaşlar. Şimdi kurutma işlemine geçelim. Şöyle hemen benim makinem Arçelik'in on kilogram olan bin K M X serisi arkadaşlar. Bununla ilgili de bir video çekmiştim daha önceden. Ona da göz atabilirsiniz makineyi merak edenleriniz varsa. İçeriğine gayet gelişi güzel attım. İki kattan bu jel kısmını içe gelecek şekilde katladım arkadaşlar. Yıkarken de ve kuruturken de aynı işlemi yaptım. on kilogram olduğu için gayet kolay bir şekilde makineye sığıyor. Evet, kapağını kapattım. Şuradan hassasa getiriyorum arkadaşlar. Bozulma vesaire yaşamayayım diye. Buradan da düşük ısıyı seçtim. Ve çalıştırmaya başlıyorum.
Bir saat gibi bir sürede kurutma işlemi gerçekleşecek. Eğer ki halınız çok ıslaksa biraz nemli olarak çıkabiliyor. Nemli olarak çıkarsa da nasıl yapacağınızı onu da göstereceğim. Bu şekilde kurutma işlemi devam ediyor. Ben kurutma makinemi banyoda değil de farklı bir odada kullanıyorum arkadaşlar. Burası hani kiler, kiler olarak kullandığım, depo olarak kullandığım bir oda. Böyle gördüğünüz gibi havlularım vesaire bunlar da bulunuyor. Kurutma işlemi yaparken e, mutlaka bir cam açık bulunsun arkadaşlar. Çünkü bir hava akışının gerçekleşmesi gerekiyor. Bakalım kurutma işlemi gerçekleşsin. Daha sonradan nasıl çıkacak ona bakalım. Evet, kurutma işlemimiz bitti arkadaşlar. Şöyle durmasını bekliyorum. Evet. Açma kapama tuşumuza basıp kapattım. Kapağımı açıyorum. Bakıyorum. Gayet güzel bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Eğer ki tam kurumadı, halınız bir tık daha kalındı arkadaşlar. Ne yapacağınızı göstereceğim şimdi. Buradan ayarlardan, zaman programlarından şöyle göstereyim. Zaman programlarından on dakika daha çalıştırabilirsiniz. Burada başlatma tuşuna baş, bastığınızda on dakika daha çalıştırıp kurutma işleminizi yapabilirsiniz. Halımızı tekrar göstereyim. Herhangi bir sorun oluşturmadı. Bu şekilde ve kırışıklık olsa bile bir tık serdiğinizde düzeliyor bir süre sonra arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kurutma makinesi ile ilgili olan videoma da göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.